Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber karışık video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu diz Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından anasının amına armağan olsun orospu çocukları.
B tayfası tarafından ananın armağan olsun orospu çocukları.
altmış sidayla anana kol sopası.
Bilerek bunu açtım, şimdi bunu dinleyelim.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız,
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Bayağıdır video gelmiyor.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Nasıl alıyoruz? Ben onu merak ediyorum.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Adana merkez patlıyor kes.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Başka video yok mu kanalda?
Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba.
Neyse kapatalım ben.
Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim.
Neyse.
Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni.
Karışık video serimize devam edeceğiz.
Bir kafa cigarayla patlar.
G T A beş. Ay, kaç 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 kaç. Kaçtık. Kaç. Oo. Rüyamda gördüm şu bankayı soyak. Ne açak? Ne açak? Kepnans mı açak? Ne açak? Bekliyoruz. Video telif gelmesin, montaj açmıyor. Sonra parayı falan gelir. Sıçarız vallahi, kanal kapanır. This. Allah. Abone. Android oyun. This. Anlamazsınız. Ben de anlamam zaten. <laughs> Yeni diss. Lazali. bir milyon izlenmiş bile. Bravo. Bu ne? Lan lan sen beni bildiriyor musun? Bence aralarından en yakışıklı kişi Berat Ali olmuş. <laughs>
Geldim gördüm yendim yeah.
Ne zaman bir ay oldu lan? Oha.
Yaptım her şeyi kendim kendim. on üç yaşında başladım bu yola ve yılmadan hep devam ettim.
Bir ay olmuş. Ben de on yaşında başladım. Ama on ikiye girdim.
Yeah. Daha fazla para kazanmak için çalmadım kimseden içerik.
What?
Ya da Y B J gibi bir ayda on iki TikTok videosu izlemedim.
Valla ben de bir ayda on iki çekiyorum sanki.
Y B J Laz yazarak yazarak bir milyon abone demek demek.
Ben ilk hep çok video atmıyorum. Çünkü benim biliyorsunuz işlerim var.
Ayda iki video çekiyorsun hacı, buna mı diyorsun sen emek emek.
Ne iş diyeceğiniz saçma sapan işler işte.
İçeriklerimi çalmayın, yaptınız lan gelenek gelenek.
Bunların hepsini Ahmet'e soracaksınız. Ama Ahmet de video çekemiyor.
Elinize vererek devam edeceğim bu yolda, karşıma çıkmama gerek.
Hakikaten Ahmet Kaya'nın telefonu yapıldı mı?
Laz ve lazer Trending beşte gözlerin görmüyor
Laz ve Laz ve Trafik beşte gözleri görmüyor. Bu
Y B J en iyi olmak zordur her yerde.
En son attığım video iki hafta önce. Yok üç hafta.
Her gün iki kanala iki video, bir Bero başla Laz yazarak geldim bugünlere Şero.
Dört mü Bir ay önce attığımız video. Kesin.
Aga zaten kanalımda üç yüz video var, bunların yirmisi sizle. Saydım. Evet, her gün iki video atıyorum ama yeni karakteri sizin gibi gelmeden almıyorum.
Ben öyle bir şey yazmadım normalde. Sözlük bozuyor benim telefonum.
Y B J gibi clickbait yapmıyorum. Hiçbir zaman insanları kandırmıyorum. Bu işin parası umurumda değil moruk, ben sadece eğlenmeye çalışıyorum.
Kanalda bu kadar video var.
En iyi olduğunu mu sanıyorsun lan?
Ve görüntülenme
Rakibim bile değilsin. Bero sen hiç konuşma.
Sen niye konuşuyorsun?
Hayır dengim değilsin. İki videonun ikisi de çöp ve çalıntı.
Burada birbirlerini satmışlar işte.
Hepsi benim videolarımdan alıntı.
Patch. Piç niye koymuyor?
Trende girmekte olmuyor kalite. Öğrenemedim bunu yaptın takıntı.
Baksana.
Makine gibi içerik üretiyorum. Olmuyor bende içerik sendromu. Ağlamıyorum videoların başında. Yaşamıyorum izlenmeme korkusu.
Aha Berat. Alın size Berat.
Minecraft geçtim, Minecraft geçti. Şunu bilin ki ben olmadan işsiniz.
Video çekmiş mi? Bakalım.
Ekibi zaten taşıyan kişi benim.
Bakayım. Meşgul. Çok video atamıyor.
Veriyor bir şey lan siz kimsiniz?
Çağırarak yaşamazsan
Çalarak yaşamazsın o sendromu. Kanalım özgün içerik dolu. Olur her videona videom konu.
oluyor video videoyu konu
elli K yaptım bitirdim sonu.
on iki yaşına girdim.
Bana laf atarsan alırsın yolu.
Ayın ayın on altısını mı yaptım?
Beni bir satarsan alırsın kolu.
on yedisini yaptım doğum günümü herhalde.
Yapmak bunları kolay değildi. Başardım moruk ben en zoru.
Doğum günümü.
Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen.
Wow. Olmayacağım, bana ne? Bana ne, küfür edeceğim. <laughs> Şaka şaka. Ben niye saçma sapan şeyler yapıyorum ya? Adam akıllı bir video açayım, dinleyeyim. Ne açayım? Bir Ahmet'in kanalına baksak mı? Dur bakayım. Ha, ben al. Aha burada. on dört abonesi var, elli iki video. Kanaldaki videolara gitmeseydi beni geçerdi bile. İki hafta önce attığı video bu. Thrift Shot. Bu ne? He, montaj. Ben ban yiyeceğiz şimdi, kaç Ahmet bize ban yedirir. Ahmet'ten biraz korkulur. Bakayım. Oyun Ahmet iki. Gizem video çekmiş mi? Çekmemiştir.
Tek şey yapacağız. Video çekeceğiz.
Anasını mı çekecek? <laughs> Video çekiyor musun sen? Hayır. İki hafta önce çekmiş. Gizem sen boşuna mı açtın bu kanalı ya? Kaç görüntülenme? yüz görüntülenme olmuştur. sekiz Temmuz'da açmış lan kanalı. Oo. Temmuz. Biz Temmuz'dayız zaten. on iki yaşındayım. Ne izleyek? Devam K mi izleyeyim? Havuz K mi izleyeyim? Pompa K mi izleyeyim? Ay, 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 ay. Bugün video atabilirsem atacağım. Uuu, Slenderman. What? Bilerek korkmuş numarası yapıyorum. Salak Minecraft portalerini izleyelim.
Vay.
Çubuklardaki şifreyi Algida ile kazan uygulamasına gir, bedava Classics ve milyonlarca hediye kazan.
Evet, ameliyat bitti. Hanzo'nun kalbini fakir zombiye aktardık. Fakir zombi iyileşti. Hanzo ise öldü maalesef.
Of doktor abi, ne oldu bana?
Merak etme fakir zombi, artık iyisin.
Anamına.
Hanzo'nun kalbini sana taktık fakir zombi. Hanzo öldü ama sen iyisin.
Evet, ameliyat gerçekten iyi geçti.
Şuraya bakın. Ay kırmızı olmuş resmen.
Bu.
Ay kırmızı oldu ki şeyler olmuyor.
Evlere gidelim en iyisi.
Bence de fakir.
Haydi gidelim. Hastanede beklemenin anlamı yok.
Mobizen'i bir anda görmeyince korktum da Mobizen'i göremedim.
Fakir zombinin ameliyatı iyi geçti zaten. Doktor bey onun yanında bekliyor. Ay kırmızı olduğunda hiç iyi şeyler olmuyor. Haydi Tepegöz hemen ev. Tamam Yusuf, sıkı tutun, uçuyoruz.
Haydi çabuk çabuk biz de gidelim. Kırmızı aydan korkuyorum.
Yani savaştım ben.
Ben de fakir, çok korkuyorum.
İsmini söylemeyeceğim çünkü o zaman Ahmet kızıyor. Niye sihirli isim koyuyorsunuz?
Haydi çekici hızlı ol. Geliyorum Şimşek, tam arkandayım dostum.
Aa söyledim.
Kerem komiser haydi görüşürüz. Kırmızı ay varken daha fazla dışarıda durmayalım.
Tövbe tövbe söyledim. Sihirli isim dedim ya. Neyse boş ver.
Görüşürüz fakir, iyi geceler.
Zaten ismimi...
Çabuk çabuk ben de eve gideyim hemen. Şu aya baksana, çok korkutucu duruyor ya. İnanılmaz korkunç. Aslı ben geldim aşkım. Selamun aleyküm canım ailem, ben geldim. Sessiz ol fakir, haberleri izliyoruz aşkım. Ne oluyor ya? Önemli bir haber mi var televizyonda bakayım. Sayın seyirciler, şu anda Minecraft parodileri şehrinin üzerinde bir helikopterin içindeyiz. Gökyüzünde bulunan kırmızı ayı incelemeye çalışıyoruz sayın seyirciler. Evet evet, dışarıda kırmızı ay var, inanılır gibi değil. Kırmızı ay çok tehlikeli, bunu unutmayın. Mümkünse kırmızı ay varken dışarıya çıkmayın. Çünkü bilim insanlarının yaptığı araştırmaya göre kırmızı ay vampirliğe yol açıyormuş. Sakın bunu unutmayın. Biz kırmızı ayın etkilerini daha iyi görmek için helikopterle uçuş gerçekleştiriyoruz.
Salak, kırmızı aya bakarsan gözden kırılır.
Şu anda yaptığımız gerçekten çok tehlikeli ama sizlere daha iyi hizmet verebilmek için, daha iyi habercilik yapmak için bunu yapıyoruz sayın seyirciler.
Ne o? Yani... Kes lan.
Ya kırmızı aydan çok korkuyorum ya. Şu habercinin dediklerine baksanıza.
Korkma korkma.
Ailem dışarı
Haberci salak işte ya. Bu haberciyi atın şehirden, kendiniz haber.
Bugün kanlı evi komple helikopterle, uçakla büyük şeylerden çekmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak? Kapı açılacak mı? Ev yerinde mi oynayacak? Hep beraber göreceğiz.
Oo. Merak ettim.
Şunu almamız lazım arkadaşlar. Bu helikopterle o evi çekeriz. O evi rahatlıkla çekeriz gibime geliyor. Aba ipliklere bak. Yapabilir miyiz chat? Yapabilir miyiz? Kanlı ev sonunda açılıyor mu?
Yapamazsın.
Hep beraber göreceğiz.
Yapamazsın. Kanlı ev yerinden mi oynar?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan.
Ekran kırıldı.
Yepyeni bir bölüme hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir bölüm ile karşınızdayız. Hatırlıyorsunuz, bakın şu an direkt ekranda videosunu da görürsünüz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, orada kanlı evin kapısını çekmeye çalışmıştık işte. Arabalarla denedik, dozer mi artık büyük araçlarla denedik. Herkes yoruma yazdı arkadaşlar. Şu yorumları okur musunuz?
Abi keşke uçakla deneseydin. Abi keşke şununla deneseydin. Abi keşke jet alsaydın. Abi keşke helikopterle yapsaydın.
Jet olabilir bak.
Abi keşke daha büyük araçlarla evi çekseydin dediniz. Bugün onu yapacağız arkadaşlar.
Saçma sapan bir video çektim, ne güzel.
Bugün kanlı evi komple helikopterle, uçakla, büyük ne varsa büyük şeylerden çekmeye çalışacağız.
Neyse, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Çünkü saçma sapan bir video çektim.
Bakalım ne olacak? Kapı açılacak mı? Ev yerinde mi oynayacak? Hep beraber göreceğiz.
Oyun videosu çeksem mi?
Ama ama
Oyun videosu çeksem mi? Çünkü burada baksanıza kaç tane oyun var. Kaç tane hileli oyunum var? Sayayım. Mad Zombie. Şu S K Y Finks diye bir oyun. Şurada da Boss Master diye bir oyun var. Bile şu Granny hileli. Brawl Stars hilesiz. Şu Archer oyunu hilesiz. Şu Gun hileli eksik. Yani hileli. Aa, o. Ben size düzgün anlatayım. Bak. Granny şu. Dur göstermek için mobizene koyayım. Şu hileli. Bu hileli. Bu hileli. E, şu hileli. Şu hilesiz, şu hilesiz, şu hilesiz, şu şu hilesiz. Granny hileli bu arada. Neyse. Ee, hangi oyunu oynayayım yorumlarda yazın. Neyse videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.